Garip bir olay. Onu bir size şöyle göstermek istiyorum. Mesela bu nedir? Bir vatandaş olarak benim aklıma takıldı. Oradan şöyle bir minik göstereceğim. Nevşin Hanım'a ve Çağdaş Bey'e de teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Bu haberi duyurdukları için.
Sesin kapalı, sesini açalım. Bir dakika dur, şuradan açayım ben.
Şöyle bir tık hızlandırıyorum.
Ben
Grand Yazıcı Oteli'nde kalıyordu.
Evet.
O gece darbeciler oteli basmaya çalıştılar, değil mi? O gece yaşananlar var. Daha sonra bu yaşananlara ilişkin başka detaylar var. Detaylar sende.
Nevşin, saat sıfır sıfır otuz sıralarında on beş Temmuz e, gece yarısı hemen e, on iki yarım saat geçtikten sonra Erdoğan bu darbe girişimini öğrendikten sonra e, bir canlı yayına bağlanmıştı. Ardından saat on iki otuz sıralarında, sıfır sıfır otuz sıralarında bu otelden ayrıldı. Önce Dalaman'a geçti, ardından da İstanbul Havalimanı'na, Atatürk Havalimanı'na geldi. Burada da bir açıklama yaptı. İşte Erdoğan'ın saat e, sıfır sıfır otuzda ayrıldığı bu otele e, gece yarısı darbeciler geldiler. Erdoğan ayrıldıktan bir süre sonra geldiler. Bu darbe darbeciler e, ifade tutanaklarına göre normalde e, yani o, o dönemki tutanaklarda ve haberlerde üç üç buçuk sıralarında geldiği iddiası var.
Okey.
E, darbecilerin e, gelip o bölgede e, polisle çatıştıklarına dair bilgilere sahibiz biz. Ama biz neyi anlatacağız? Şunu anlatacağız. Bir polis memurunun ifade tutanağı var benim elimde. O gece gazi olan polislerden, ismi Çetin Şahan. Çetin Şahan o gece e, Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan otelden ayrıldıktan sonra e, o bölgede görevli olduğunu belirtiyor ifadesinde. Senin de ekrana verdiğin ifade tutanağında o gece Marmaris'teki Turban Oteli'nde Erdoğan'ı korumak amacıyla, güvenlik amacıyla orada arkadaşlarıyla birlikte, meslektaşlarıyla birlikte görev aldığını söylüyor. Erdoğan otelden ayrıldıktan sonra da e, ilçeye gittiğini, görevinin, görev yerinin değiştiğini, halkın yanında olmak için alana gittiklerine dair bir ifadesi var.
Dinleyin bir.
İşte saat iki, iki buçuk sıralarında darbecilerin geldiğine dair bir bilgi paylaşımı sonrası kendisinin ve arkadaşlarının tekrardan aynı otele, Turban Oteli'ne geri döndüklerine dair bir ifadesi var. Oraya gittiklerinde Turban Otel'in yanı başında bulunan Kapris Otel'den keskin nişancılar tarafından ateş edildiğine dair ifadesi var. Gazi Çetin Şahan'ın. O sırada oradan gelen keskin nişancıların kurşunlarından, e, silahından çıkan kurşunlarla bir arkadaşının şehit düştüğünü söylüyor ifadesinde. E, arka döndüğümde şehit Nedim Cengiz Eker e, sırt üstü yere yatmış vaziyetteydi polis otosunun yanında diye bir ifadesi var. E, ama biz ne iddianamede ne de o geceden sonra yapılan haberlerde Kapris Otel'de ateş açıldığına dair biz hiçbir bilgi paylaşımına sahip değildik aslında. Hiçbir haber yapılmadı. İddianamede de Kapris Otel'den keskin nişancılar tarafından ateş edildiğine dair bir bilgi yoktu elimizde.
Neden önemli bu?
Ee, şöyle önemli, iddianamede şöyle bir ifade kullanılıyor. Ee, helikopteri beklemek amacıyla iniş yaptıkları yere doğru harekete geçen darbeci askerler püskürtüldükten sonra geri çekilirken polislerle çatışmaya girdiler. Çatışma sırasında Nedip Cengiz Eker polis memuru çatışma sırasında şehit düştü deniliyor. Yani otelden ya da keskin nişancılar tarafından bir ateş açıldığı söylenilmiyor.
Farklı bir yerden hiç bahsedilmiyor. Sadece helikopterden bahsediliyor. Havada bir iki helikopterin olduğu ve yakın mesafeden darbecilerle, o menfezci olarak adlandırılan bir grup var ya, darbeci Fethullahçı grup. Onlarla yakın mesafeden bir çatışma yapı, çatışmaya girildiği ve bu polis memurunun bu şekilde şehit düştüğü iddianamede yer alıyor. Haberlerde de bu şekilde basına yansıtıldı bu olay.
Ama ifade de bambaşka.
Ama e, Çetin Şahan'ın ifadesinde çok farklı bir duruma gidiyor, e, boyuta gidiyor hikaye. Biz
Ve e, bu ifadeyi veren e, Çetin Bey'e neler oluyor?
ilk kez Kapris Otel'de de farklı bir grubun olduğunu öğreniyoruz. Aslında e, darbeciler dışında bir farklı grubun daha orada olduğunu öğreniyoruz. Darbeciler mi, farklı bir grup mu onu bilmiyoruz tabii. Kim oldukları bu zamana kadar ortaya çıkmadı. Sadece Çetin Şahan'ın ifadesiyle biz öğreniyoruz ve bu zamana kadar da Çetin Şahan'ın ifadesi doğrultusunda bu konuyla alakalı bir soruşturma da yürütülmedi. Peki Çetin Şahan'ın ne oldu?
Hiç, hiçbir şey yok.
Gelelim biz o noktaya.
Resmi e, fotoğrafını verdim şehit olan polis.
Evet. Polis memuru Çetin Şahan on altı Temmuz'da senin az önce ekrana getirdiğin ifadesini verdikten sonra, o gece yaşananları anlattıktan sonra on dokuz Temmuz'da garip bir cinayete kurban gidiyor. İçmeler Mahallesi'nde, Marmaris'te İçmeler Mahallesi'nde yaşanıyor bu olay. Sözde beş altı kişilik bir Gürcü gasp çetesi tarafından aracı gasp edilmek isteniliyor. Aracı gasp edilmesine karşı çıktığı için de öldürüldüğü söyleniliyor. Ama ben bu zamana kadar gaspla alakalı adliyede çalıştım, polisle çalıştım, orada muhabirlik yaptım. E, gaspçılar gasp olayını gerçekleştirmek için karşı tarafı etkisiz hale getirirler. Ardından da alacağını alırlar, olay yerinden uzaklaşırlar. Burada şöyle bir ayrıntı var. Polis memuru bıçaklanıyor, yara alıyor ama aynı araçla, gasp edilen araçla polis memurunun üzerinden beş defa geçildiğine dair tutanaklar var. S- sıradan bir gasp gibi durmuyor bu. Sıradan bir olay gibi durmuyor ve işin ilginç yanı
Bir de bir polis
Yani hani bu gaspçı olarak bu gazi polis memurunu öldüren insanlar arabanı aldım, cüzdanını aldım, hop etkisiz hale getirdim gittim yapmıyorlar. Adamın önce dövüyor, boğazını kesiyorlar hatta haberlere göre. Sonra defalarca bıçaklıyorlar, sonra arabayla üzerinden geçiyorlar. Şimdi bir hırsız bunu niye yapar falan yani bilmiyorum, öyle garip soru işaretleri var.
ne biliyor musun?
memurunun göreve gitmeden önce Marmaris'teki seyir tepesinde sabahın altısında ne işi var?
Evet.
Hani manzaraya bakmaya niye çıksın?
Evet, onu söyleyecektim.
Zaten hep görev yaptığı yer.
Tabii.
Dur şuradan bir seyir tepesinden manzaraya bakayım diye kim mesai öncesinde gider yani?
Tabii. Sen az önce zaten ekrana verdin. Hürriyet gazetesinin bir bilgi paylaşımıydı, haberiydi. Da, başka kurumlar da bu haberi yaptı. Dediğin gibi sabahın altısında seyir tepesine gittiği iddiası var polis memurunun. Şehit Çetin Şahan'ın. İki çocuk babası Çetin Şahan'ın. Yani görevinden önce siz sabahın altısında kalkıp seyir tepesine gider misiniz? Sanki orada bir görüşme ayarlanmış ve Şehit Çetin Şahan o görüşmeye gitmiş gibi bir durum söz konusu ve oraya gittiğinde de anladığımız kadarıyla cinayete kurban gitmiş. İşin içinde kimler vardı? Ne, nasıl bir hesaplaşma vardı? Özellikle on beş Temmuz gecesi ifadesinde ikinci bir grubun olduğuna dair ifadesi sonrası bu olayın yaşanması bende soru, e, kafam, benim kafamda soru işaretleri yaratıyor. E, bu bilgiler vardı. Seninle de e, izleyicilerimizle de paylaşmakta fayda gördüm. Ama bu zamana kadar dediğim gibi bu konuyla alakalı Şehit Çetin Şahan'ın ifadesiyle alakalı bir soruşturma ben görmedim. Hiçbir
Deniliyor. <clears throat> Soru işareti midir? Bence çok büyük bir soru işaretidir.
Bakalım daha neler neler göreceğiz, neler neler öğreneceğiz, neler neler çıkacak. Geçtim.